Sizinle beraber PK xd oynayacağız.
Yani herkesin belki çok kişinin oynadığı neredeyse 1 milyara falan gelebilecek.
Evet arkadaşlar, oyunda altın gördüğünüzde hileli de değil. Oyunda altını mı gördüğünüzde bayağı oynadım, bayağı biriktirdim, bayağı baktım ve bayağı oyunu oynadım, bayağı tablete baktım. Sıra abime geçince de hala vermedim çünkü abim söylemedi.
Yani hem de arkadaşlar şöyle de bir şey var.
Evet, yüklenmiyor.
Hani Stick War 3 multiplayer çekmiştim.
Heh, yüklendi.
Hani bu da ilk bakış. Ya Stick War 3'ün ilk bakışıydı ama bugün tekrar ikinci bölümü gelecek. Çünkü
Evet, açıldı. Diğer ödül 200. Dördüncü güne kadar aldığımız en.
evet.
Evet, bu kadar. 10 binlerdeyim. 10 bini geçtim. İlk göz atışımız. Oynamayanlar.
Ya ilk bakış ama bu oyunu daha yeni görenler var bir sürü.
Aa. Evet. Hiçbir şey yok. Şey, klasik. Saatimizde oyuna saat geldi. Çok güzel değil mi? Ama saat alamıyoruz. Saatimizin nerede olduğunu göstermiyor. Bak şuradadır.
Abi oyun salonuna gidelim. Oyun. Araba süreyim. Araba sürmek istiyorum. <laughs> Araba.
Arkadaşlar benim kaçıncı skorları falan geri bildiğimi görünce herkes çok şaşıracak. Anneannem geliyor. Abim kapıyı itiyor. Hop.
Yani anneannemizin şey almamamızın sebebi
Annemizin babamızın odası.
dayı hem de Alzheimer olduğu için anneannem sizin başınızı yemeyin. O da anneannem demesin diye yani.
<laughs> Ben böyle geliyorum.
2021'deyiz biz. Şu an 2022'de sayılırsak 3 yıl sonra
Ve az kaldı ya. 2022'de sayılırız.
markette araba oynuyorlar. Abi araba oyunu.
Bu değil. Çok miskin oğlum ya.
Evet.
Oğlum sana...
Geleyim. Artık seni oynayacağım artık. Yüzünle oynayacağım.
Heh, şurada.
Araba. Evet sevdim.
XD Turbo Race. Turbo.
İşte buradayım.
Bilmiyorum şey.
Herkes çarpıyla
Abi çeksene.
Hı?
Lan.
Aa, çarpıştım.
Yapıştım, oyun bitti.
Evet. 131. Sırada hep ben varım. <laughs>
Tersi
Normalde bakın arkadaşlar ben bayağı <laughs> doğru yerdeymiş.
Sola git sola.
Oğlum.
Sola sağ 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 sağ.
Yok, sağdaydı.
Sağda kal. Sağda kal abi.
Şarkı bazılarınızı eğlendirebilir.
Sola git sola. Sağ git. Sola.
Of, çok güzel makas attık arabaya. Gördünüz mü? Çok kolay. 60. skora kadar geldim. 66.
Oha o kadar çok 70.
skor. Kimse gelemez ki.
70 saniyedi golde. Biliyorsun. Hayır. Makas.
Hoba.
Daha çekil. O 97 saniye falan.
Arkadaşlar
Lan 100.
evet 100 skor yaparım lan ben.
Bu arada arkadaşlar bir saat falan oynarsanız saat başına 20 altın geliyor.
Hayır.
Değil mi?
Hayır, o şimdi buraya 50 altın 10 bilek gelecek şimdi. Oho, en yüksek skorum. En yüksek skorum bu. En yüksek skor.
Abi artık normal olacak.
Ay bak bu çok zordu. Orada kalıyor. Ay bak. Çok güzeldi. Oğlum bak 200'e geliyorduk.
Oh.
Oha 75 ne?
20 bile falan değil. Neyse çıkalım. Başka oyunlar var mı?
Var bir tane daha.
Ne oyunu?
Çok zor bir oyun var ama.
En zor oyunu. O çok zor oyunu oynayacağım. Bana ne?
Alayım.
O zor oyunu oynamak istiyorum. Abi lazım oyunu.
Abi bak oğlum bak iki tane biletin kaldı.
Bilet mi? Orada 160 tane bilet var. Ne diyorsun abi?
Hayır, oynama biletin.
Oynama bileti mi? İki bilet mi? Tamam olur. Bir tanesini bakalım.
Tamam bak sana bir tane araba. Hangi renk? Bir bakalım.
Hangi? Abi benim rengim de kırmızı. Ben kırmızı istiyorum. Güzel. Oynayabilir miyiz?
Oynayalım.
Oynayalım.
Çok mutluyum.
Pazar.
Yum yum yum. Neşe dolu.
Abi aşağı in.
Yum yum yum. Sensin benim asistanım. Nım nım nım.
Lan evet.
En yüksek skorum 43. En düşük 20.
<laughs> 25 altın kazandık. Oradaki biletler ne oluyor abi?
Bunlarla şuradaki eşyaları alıyoruz.
Oo, ya ben onları oyun bileti sandım. Bu oyun biletlerini nasıl alıyoruz?
Oyun biletlerini. Arkadaşlar size anlatayım ben. Şimdi şöyle bazı konuşalım zaten. Şöyle alıyoruz oyun biletlerini. Oyunu oynuyorsunuz ya. Ondan bayağı bir süre geçiyor. 4'te 4 oynayabiliyorsunuz. Oynama hakkınız bittiğinde tekrar oynamak istiyorsunuz. 2 hak daha kazanıyorsunuz 4'e 4'lere. Hoşlananlar da oluyor bu müzikten. Ben hoşlanıyorum. Gayet güzel bir müzik. Oğlum 175'e mi geldik biz?
Abi sakin lan, sola. Sol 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 sol. Ha solda ya. Evde sol. Sol.
82, 84, 85, 80. Bayağı dayanıyoruz. 7 dakikadır videodayız. Mobizen gösteriyor Allah. Kral Mobizen.
Hayatta olmaz mı?
Oo.
Ya başka şeyler yapalım. Başka evlere bakalım mesela nasıl evler var.
Benim evlerim var.
O 15 altın.
Benim bir tane evim var.
Abi başka evlere bakacağım. Başka ev. Başka ev deyince hemen istedi biliyor.
Değil mi?
Başka evler.
He, arkadaşlar bir de PK XD'de şöyle bir olay var.
Çok acısın.
Müzikte. Şimdi size dakika başı 20 altın veriyorlar. Bakın.
Ben şu
Ama her gün değil yani. Oyunu ne zaman oynuyorsunuz o zamanlar.
oynadığımız zaman.
Evet, bir sürü görevler var. Bayağıdır oynamayanlara bir tane görev geldi. Şöyle bir görev. Pizzacı görevi. Pizzacı oluyoruz. El kaldıranlara pizzayı götürüyoruz. Çok kolay bir görev.
Başka ev abi çok lüks gözüküyor falan böyle.
Yok.
Aha o X evi.
Hayır.
Kapatalım. Ya. Abi ben oraya gidiyorum.
Oğlum görev yapacağız bak, para kazanalım biraz. Kutu açalım.
Tamam ilk önce o eve bakalım.
Aa arkadaşlar şimdi kutularımız da var bizim. Günlük kutular var. Bunları alamıyorum.
Kış kutusu açıyoruz sadece. Bedava reklam var.
Yok ya.
Şanslı işte. Biliyorum. Bak 5 yüzlük en azından. Görüyorsunuz bayağı her şey. Hadi bir reklam izleyelim.
Matematik oyunları oyna.
Evet açacağız. Açıyorum. Ne geliyor?
Açıyoruz arkadaşlar.
Bir tane bir şey çıkıyor. Kek.
Kek.
Kekle ne yapacağız? Karakterin karnını doyururuz. Açtık. Ne geldi?
Açıyoruz.
Ve 5 yüzlük gelir. 400! Hadi hadi.
Tabi. Şimdi evlere gidelim abi. Olmaz mı? Çünkü bizim kesin çok istiyor. İlk önce bir yere gidelim, sonra görev yapalım.
Tamam. Özel kıyafet, özel kıyafet. Bak arkadaşlar, bence en güzeli bu. Bunların hiçbirinde para yok.
Kıyafet var çünkü oyunda. Abi o X'lere gidelim sonra. Ha, abi.
Bir dakika oğlum. Kedi bir şey istiyor. Ona şey yapacağız. Seveceğiz. Hemen de bitti.
Hayır.
Kedim 3 yaşında.
Lütfen.
Oğlum bizim eve bak, bir de adamın evine bak ha.
Hemen orada.
Acaba Bodrumlu mu?
Abi.
Arkadaşlar anlatacağım hiçbir şey yok.
Oh.
Oha ama yu adam nasıl yaptı?
Ben biraz yemek istiyorum abi. Adam.
Oğlum sen demek yok mu? Bir sırt çantana göre. Bakalım. Bakın ne aldım.
Oyun konsolu. İstediğimiz gibi oynayabilir miyiz yani?
Hayır oynayamıyorum. Öyle görüntüsüne var.
Biraz hamburger.
Oy.
Oh.
Doydum oğlum.
Evet ya. Güzel hamburger yani. Yok ya.
Daha fazla. Biraz daha var hamburger yersen.
Yok. Bir tane etti. Bak.
Biz nereden girdik? Evin sahibi geldi, kızmasın bize. Oğlum çıkış nerede? Kaldık biz burada.
Burada.
Nerede?
Lan görmedin mi? Arkanda abi. Oh. Kralımız benim artık. <laughs>
Burası değil. Çıkış nerede? Yukarıya nasıl çıktın? Oğlum kral arkadaşlar herkes kral tacını çok uğraşıyor. 2000 altın yapabiliyorsanız like atın. Zaten 2000 altını ben yapıyorum. Dün kral tacı 2000 altın aldı. Değil mi abimle biz görmüştük, yalan değil. Nasıl zıpladı?
Ya bu da.
Zıpla abi. Zıpla.
De oha.
Buradan çıkış mı olur?
Oha. <laughs> Adam uçuyor. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Asaf ne lan? Asaf kim? Asaf diye isim var mı?
Evet. Abi o kadar çok paramız var ya. Arkama bir kılıç alsak.
O ne kadar biliyor musun?
Ne?
5000.
Ulan alt tarafı 6000 paramız kalır. <laughs> Bir şey olmaz.
Gerizekalı arkadaşlar. Bu gerizekalı mı? Gerizekalı diyorsanız abone olup like atıp zil butonunu açın.
Ya abi. Hadi görev yapalım ya. Görev yapıp biraz
Ne yapalım oğlum? Sen söyle.
mesela meyve toplayalım.
Oğlum o çok zor. Ben yapamıyorum.
Yapamıyorsan pizzacı olalım. Zaten pizzacıyız ki. Hadi bir pizza alalım.
Bak çok kolay bu görev.
Bir pizza alalım.
10 için 9.
Evet.
Hemen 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 hemen. Süremiz bitmeden. Arkadaşlar video bayağı uzun oldu.
Biraz uzun oldu. Hadi şu görevi yapalım bitsin.
Evet video bitecek.
Hadi. Hadi. Hadi biraz pizza. Abi zaten pizzacıyız. Biraz para kazanalım ya.
Kuryeyiz kurye. Ha.
Kuryeyiz.
El kaldıranları siz de götürüyor.
Şöyle yapalım.
Nerede?
Ulan 3 kişiye pizza getiriyoruz ama çok zor oluyor.
Oğlum neresi zor ya?
Neresi pizza ne? Bir tane pizza işte yani.
Son bu. Ben bu işi çok kolay yapıyorum.
Vallahi motokurye olsak daha iyiydi ya.
O motokurye ne?
Lan motosiklet süren kurye abi.
Ve videodan bu kadar olsun.